Evet, enteresan bir nokta aslında. Bilmediğimiz birçok şeyi bu vesileyle öğrenmiş olduk. Örneğin %70 gibi bir rakam fazla ödediğimizi, 60 bin gibi bir rakam ki bu çok ciddi bir rakam servis olduğunu ben yine yayın öncesi size sormuştum bunu. Yoğun olarak zannediyorum öğrenci servislerinde faaliyet gösteriliyor değil mi?
Şimdi tabii bu servislerin yaklaşık üçte ikisi personel servisi, üçte biri kabaca diyelim yani öğrenci servisidir. Ana sorun belediyenin tarifeyi belirlemesi nedeniyle öğrenci servislerinde iş yoğunlaşmaktadır. Bir de işin ilginç tarafı şu vardır. Öğrenci servislerinin yaptırımları çoktur. 17 tane belge vardır. Bu çalışanlar psikoteknik muayeneden geçerler. Her yıl rapor alırlar. Savcılıktan belge alırlar. Bunlar 17 tane belgeyle bağlıdırlar. Ondan sonra bu şekilde yaptırımları çok. Fakat tahdit, kanuni tahdit hakları yok. Ve de 8 kez üzerinden para kazanılan bir hale düşmüşler. Kendilerini geçindiremez durumdalar ve arabalarını artık yürütemez hale gelmiş durumdalar. Bir de işin sosyolojik boyutu var. Şimdi bu insanlar bu sıkıntı nedeniyle bir takım alacak verecek meseleleri yüzünden ödemelerini yapmadıkları için bir takım bazı uygun çalışmayan şirketlerce artık iş bir takım olaylara gitmekte, bir takım müessif olaylar başlamıştır.
Allah korusun.
Evet. Yani potansiyel bir şu anda büyük bir grup, potansiyel bir suçlu grubu neredeyse oluşmuş durumda. Yani bu da işin bir başka tehlikeli tarafı. Bizim en kıymetli çocuklarımız, göz bebeğimiz çocuklarımız. Bu çocuklarımızı bu şekilde hizmet veren bu esnafımızın bırakın böyle kanuni yasaları uygulamamayı, tam tersine çok daha mükemmelleştirici, sivil toplum kuruluşlarını işin içerisine katıcı, daha iyi nasıl bu işi biz düzeltebilirizin çalışmaları yapılması gerekirken ısrarla uzatılan bu ellerimiz, tekliflerimiz kalmaktadır.
Tabii ki. Evet.
Biz şunu söyleyeyim en son toparlamak açısından. Biz 92 yerle 2 yıldır bu sürekli iyi niyetlerle elimizi uzatıyoruz, uzatıyoruz. Fakat en son artık biz yorulduk, sözü bitirdik. Okulların açıldığı 6 Ayın 6'sından itibaren açıldığı ilk gün belediyemiz önünde de bir basın açıklaması yaptık. Aynı bu dileklerimizi orada da söyledik. Tekraren zaten görüşüyoruz. İnsanlarımız bunu, esnafımız duysun açısından.
Evet.
Oradaki açıklamalarımız sonunda biz ilginç olaylarla da karşılaştık. Şöyle ki okulların ilk açıldığı gün olmasına rağmen siz daha iyi bilirsiniz medya açısından önemli bir haberdir. O gün bütün haberlerde o verilir.
Tabii.
Fakat çok ilginç bir şekilde o günkü oradaki büyük haber ajanslarının tamamı orada olmasına rağmen o haber bir şekilde o gün akşam haberlerde verilmemiş oldu. Daha da bizi üzen bazı şeyler oldu. Onu da söyleyeyim. Açıklıkta fayda var. Bir şeyi ne kadar bitirelim.
Onunla da bitirelim çünkü vaktimiz doldu. Evet.
Bir şeyi ne kadar çok gizlemeye çalışırsanız o kadar açığa çıkar. Şimdi son olarak bizim o gün internette verilen 9 dakikalık haberimiz internetten de birkaç hafta sonra kaldırıldı. Ben şunları söylüyorum en son. Vatandaşlarımız ve çalışanlarımız bizim faaliyetlerimizi www.ulasissendikası.com sitemizden, Ulaş İş sitemizden veya kısaca Google'a girip <laughs> öyle diyelim, servis sendikası yazsınlar, tıklasınlar, orada bütün bu haberleri hepsini teferruatlı olarak alıp faydalansınlar.
Evet. Karşılarına çıkacaktır diyorsunuz. Evet.
Çünkü insanların en hayırlısı diğerlerine faydalı olanıdır.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu vesileyle tabii ki vatandaşlara düşen görevlerinde yapılmasını buradan bir kez daha tavsiye etmiş olalım.
Biz de size teşekkür ediyoruz bu fırsatı bize verdiğiniz için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Estağfurullah, çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, konuğumuz Ulaş İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Abdurrahim Barın'dı ve ulaştırma sektöründeki servis sektörünü konuşmaya çalıştık. Bu arada bir son dakika gelişmesi var, ekranlarda görüyorsunuz.